Tekrar merhaba değerli izleyenler. Liderlik-101 konseptinin 6. videosunda liderlerin izleyenlerini yönlendirirken sergiledikleri tarzlardan bahsedeceğim. Liderlik tarzları ilk olarak Kurt Lewin ve arkadaşları tarafından otokratik, demokratik, serbest bırakıcı isimleriyle geleneksel olarak nitelendirilen tarzlar ile literatüre teori anlamında giriş yapmıştır. İlerleyen süreçte teknolojik ve sosyolojik gelişmeler farklı tarzların oluşmasına olanak sağlamıştır. Bernard Bass, MacGregor Burns, Bruce Avello geleneksel tarzların yeni gelişimlere kısıtlı cevaplar verdiğini belirterek modern tarzlar olarak belirttiği dönüşümsel ve etkileşimsel tarzları literatüre kazandırmıştır. 6. videoyla liderlerin tarzları nedir? Nasıldır? Güçlü ve zayıf yönleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. O zaman başlayalım. Geleneksel tarzların ilki otoriter veya otokratik tarz. Liderin örgütlenmesinde varlığını izleyenlere sert ve katı bir şekilde hissettirdiği tarzdır. Otokratik tarzda ben ne diyorsam onu yap felsefesi baskındır. Tek taraflı iletişim kanalları kullanılır. Kararlar tek yerden çıkar. Planlanan faaliyetlerin esnetilmemesi ve gevşetilmemesi konusunda oldukça katıdırlar. Otokratik liderlerin örgütlenmesinde katı bir hiyerarşi vardır. Otokratik liderler olayları akışına bırakmak istemezler. Her şeye hakim olmak isterler. Demokratik veya katılımcı olarak da bilinen bu tarzda liderin becerikli ve değerli izleyenlerinin fikirlerine ihtiyaç hissettiğinde sergilemesi ideal olarak kabul edilen bir tarzdır. Demokratik tarzda senin fikrin nedir felsefesi baskındır. Yuvarlak masa toplantıları gibi yaratıcı, geliştirici ve önlem alıcı uygulamaları destekleyicidir. Demokratik liderlerin örgütlenmelerindeki kararların güçlü gruplar tarafından etkilenmesinin önüne geçilmesi için lider Delphi tekniğini kullanır. Delphi tekniği ile aslarının fikirlerini birebir yüz yüze alır, zarar verici tartışmaların önüne geçer. Geleneksel tarzların üçüncüsü serbest bırakıcı liderlik. Temel felsefesinde herkes istediğini yapabilir vardır. İzleyenler yaptıkları işte özgür bırakılmış durumdadırlar. Lider görevleri verdikten sonra izleyenleri özgür bırakarak müdahale etmemekte ve fikir vermemektedir. Serbest bırakıcı liderlerin örgütlenmede üstlendiği rol kullanılacak kaynakları bulmaktır. Sözde bir liderlik söz konusudur. Yetkilerini devretmekte oldukça isteklidirler. Liderlerin izleyenlerini örgütlenmenin amaçları ve hedefleri doğrultusunda gelişmeleri için çabalamaz, yönlendirmez, İzleyenler kendi kendini eğitir, motive eder ve yönetir.
Geldik modern tarzlardan ilkine, yani dönüşümsel tarza. Literatüre Bernard Bass, MacGregor Burns, Bruce Avalio tarafından kazandırılan Transformational Leadership, Türkçemizde dönüşümcü veya dönüşümsel liderlik olarak kullanılmaktadır. Liderler dönüşümsel tarz ile izleyenlerine şunu da bir dene felsefesiyle yaklaşmaktadır. Dönüşümsel liderin amacı izleyenlerini organizasyonun vizyonlarına yönelik uzun vadeli bir şekilde geliştirmek ve yetiştirmektir. Dönüşümsel liderliğin prensipleri dört boyutta oluşmaktadır. Bunlar idealleştirilmiş etki ve karizma, ilham verici motivasyon, bireysel düzeyde ilgi ve entelektüel uyarımdır. İdealleştirilmiş etki ve karizma boyutunda lider izleyenleri üzerinde vizyonlarıyla, diğerlerini düşünen tavrıyla, güvenilir, risk alabilen, cesur davranışlarıyla sadık olunması ve saygı duyulması gereken bir etkileyicilik sağlamaktadır. İlham verici motivasyon boyutunda dönüşümsel liderler izleyenlerini neyin nasıl motive edeceği konusunda sezgiselliğe ve akılcılığa sahiptir. Organizasyonda ortak bir hedef olmasında duygusal sembollere ve vurucu sloganlara ihtiyaç duyarlar. Bireysel düzeyde ilgi boyutunda dönüşümsel lider izleyenleriyle yakından ilgilenerek yol gösterici davranır. Onların isteklerini dikkate alır, görüşlerini dinleyerek sonuç odaklı yönlendirmede bulunur. Entelektüel uyarım boyutunda lider izleyenlerini görevlerini gerçekleştirirken kullandıkları geleneksel yöntemler yerine çağına uygun modern bakış açısına sahip yöntemleri kullanmaları konusunda yönlendirmektedir. Gelelim modern tarzların daha garantici ve gelenekçi tarafına. Etkileşimsel tarz Bass ve arkadaşları tarafından Transactional Leadership olarak da literatüre kazandırılan, Türkçemizde etkileşimci veya etkileşimsel liderlik olarak tanımlanmaktadır. Etkileşimsel liderler organizasyonun geçmişte edindiği yararlı ve gelenekçi tecrübeleri izleyenleri içselleştirme adına uygulamalarda bulunmaktadır. Bu kapsamda 3 prensipte liderliğini ortaya çıkarmaktadır. Bunlar koşullu ödüllendirme, istisnalarla yönetim ve kaçıngan yönetimdir. Etkileşimsel tarzın ilk boyutunda koşullu ödüllendirme, izleyenler organizasyon adına gerçekleştirdikleri görevlerde olumlu sonuçların nasıl ve ne derecede liderleri tarafından ödüllendirileceğini bilirler. Etkileşimci tarzın ayırt edici boyutu aktif ve pasif istisnalarla yönetim. İzleyenler görevlerini gerçekleştirirken organizasyon prosedür ve gereklerine göre hatalı olan uygulamalar gerçekleştirirse lider aktif duruma geçerek olaya müdahale eder. Prosedürlere ve geleneklere göre hatalı bir uygulama olmazsa lider pasif durumda kalarak müdahale etmez. Etkileşimsel tarzın son boyutunda kaçıngan yönetim, literatürde laissez-faire olarak da geçiyor, yani tam serbestiyet. Lider kararlar konusunda sorumluluk almaktan kaçınır. Görevleri geciktirici bir hareket tarzı benimser. Lider isteksiz tavrıyla zayıf bir otorite profili çizmektedir.
Geleneksel ve modern liderlik tarzlarının bazı ayırt edici güçlü ve zayıf yönleri vardır. Peki nedir bu güçlü ve zayıf yönler? Otokratik tarafın zayıf yönü, katmanlı ve kompleks konular konusunda karar vermede farklı bakış açılarından yoksun bir yönlendirmeye neden olabilir. Demokratik tarafın zayıf yönü ise hızlı, ani ve kriz anları gibi durumlarda sonuç odaklı karar vermenin verimini kısıtlayabilir. Serbest bırakıcı tarzın zayıf yönü, üretkenlik ve gelişim gerektiğinde otorite ve sorumluluk yoksunluğundan dolayı verim kısıtlı kalmaktadır. Etkileşimsel liderlik tarzının zayıf yönü ise liderlerin etkileşim tarzdaki garantici bakış açısı nedeniyle organizasyonun gelişimleri kısıtlı kalabilir. Dönüşümsel tarzın zayıf yönü ise liderin izleyenleri üzerindeki nispeten yoğun bireyselciliği organizasyonun bir bütün halinde hareket etmesini kısıtlayabilir. Gelelim geleneksel ve modern tarzların bazı ayırt edici güçlü yönlerine. Otokratik liderlikte krizler, hızlı karar verme ve otorite oluşturulması gereken konularda oldukça etkili verim dönüşleri alınmasını sağlar. Demokratik tarzda analitik düşünmeyi ve beyin fırtınası yapmayı gerektiren durumlarda diğerlerinin fikirlerine olumlu etki yapması durumunda önemlidir. Serbest bırakıcı tarz aslında güçlü yanları oldukça kısıtlı olmakla birlikte öz yönetimi yüksek olan bir grupta özgür bırakma düşüncesi etkili olabilir. Etkileşimsel liderliğin güçlü yönü, yapısal ve finansal olarak zayıflamış organizasyonlarda garantici oluşuyla politikaları ve yapıları güçlendirmesi bakımından önemlidir. Ve son olarak dönüşümsel tarzın güçlü yönü ise izleyenleri üzerine yoğun olarak bireyselci katkı ve gelişim sağlamasıyla yapıların ileriye dönük gelişmesi bakımından önemlidir.